Ah, olmuyor, olmuyor işte. Ay ne biçim ceza bu, bozamıyorum.
Periliçe cezası anneanne, nasıl bozacaksın ki?
Benden sana anneanne tavsiyesi. Büyüdüğünde hiç aklından çıkarma. Bazen şansını zorlayacaksın. Periliçe bile yapsa bazı sihirleri bozabilirim. Çok kere de bozmuşumdur. Ama tabii benim bazı gizli kaynaklarım var. Büyüdüğünüzde size de bu kaynaklardan vereceğim. Çileğe ve sana. Ne olur ne olmaz.
Ama ben de Çilek de Periliçe'nin istemediği bir şey yapmayız ki.
Büyük konuşma. Ben de küçükken böyle diyordum. Yok yok. Ben küçükken de aynen böyleydim. Canım bir şeye sıkıldı mı, bir şeye kızdım mı iyi sihir, kötü sihir demezdim. <laughs> Ama hepsi sihirlerinizi iyiye ve doğruya kullanın. Ben de size gizli kaynaklarımı vermek zorunda kalmayayım.
Anneanne, aslında sen çok iyi birisin biliyor musun? Ama söz konusu dedem olunca affedersin ama biraz canavarlaşıyorsun.
Ee, <laughs> bugün hiçbir şey beceremedim. Bari Taci'yi çözeyim.
Ay.
Hoş geldin.
Ay nihayet. Kaç saattir bu haldeyim ben yahu. Bak toprak bile okuldan gelmiş.
Yedi saattir böylesin.
Görüyor musun anneannenin elinden çektiğimi?
Görüyorum dedeciğim. Üzülüyorum da ama hoşuma bile gidiyor. Çünkü anneannem seni o kadar seviyor ki o yüzden sana bunları yapıyor.
Tamam tamam, ben odama çıkıyorum. Siz de dedikodumu yapın arkamdan.
Utandı dede, gördün mü?
Ah ben de köpek gibi biliyorum beni sevdiğini. Ama böyle sevmese de insan gibi sevse.
İnsan değil ki. Belki insan gibi sevmesini bilmiyordur.
Hadi oradan, sevgi her varlık için aynı şey demek. Biliyor, biliyor da işine gelmiyor. Ya bir de peri olmasa insan olsaydı, bu haliyle bu kadar kıskanç. O zaman da beni evde bir odaya hapsederdi.
Herhalde.
Gül sen gül, hem de evin en küçük odasına hapsederdi. Artık çırpınır dururdum odadan çıkabilmek için. Minicik oda, sağıma dönerim duvar, soluma dönerim duvar. Kalırdım ben orada öyle. Ay ne fena.
Çatlak bunlar.
Baksana, küçücük çocuk bile anlıyor ablamın aşkı yüzünden ne deliye döndüğünü.
Biliyor musun Ali, senin bu ablan var ya, birazcık kendini kontrol etmeyi becerebilse, ha birazcık olgun davransa dünya tatlısı biri.
Evet, öyle biliyorum. Ama eniştemle evlendikten sonra böyle acayip biri oldu.
Belki de biz onun iç dünyasını anlayamıyoruz. Ha? Ay, ölümlü biriyle evli olunca hayatları çok kısa diye belki de onun hiçbir anını hiç kimseyle paylaşmak istemiyordur.
İyi de ben ablamdan farklı bir durumda mıyım? Ama ben Firuze'yi çok seviyorum. Onu hiç kaybetmek istemiyorum. Ablamın yaptığı delilikleri de asla yapmak istemiyorum.
Ee, senin de farkın burada işte Ali'ciğim. Aman bana bak, sakın sana bahsettiklerimden ablana bir şey çıtlatma. Onu ne kadar çok sevdiğimi anlarsa sonsuza kadar kafama kakar vallahi.
Kakar biliyorum. Aslında sana bir şey söyleyeyim mi? O da seni çok seviyor. Benden söylemesi.
Ee, kaç yüzyıllık arkadaşız. Seviyordur. Eminim.
Bak şimdi Ceren'cim. Tuğçe'yi arayacaksın ve bugün bize gelme diyeceksin.
Abi, odamızda oturacağız.
Ya nasıl ya? Ece bize yemeğe geliyor. Sen <laughs> Tuğçe'yi de çağırmışsın.
Cem haklı Ceren.
Çağırırım. Yemekten sonra yine odamıza geçeriz.
Tuğçe de amma gurursuzmuş. Nasıl böyle bile bile yüzsüzce bize geliyor? Ve ben bunu anlamıyorum Ceren'cim.
Cem çok ayıp. Şşş.
Tuğçe'nin haberi yok. Bilmiyor Ece'nin bize geleceğini.
Ha, senin planın bu yani. Sen taktın Ece'ye. Bak, şunu artık kafana sok. Ben dönmeyeceğim Tuğçe'ye. Dönmeyeceğim.
Ece seni bir terk etsin, ben seni o zaman göreceğim.
Siz ne biçim konuşuyorsunuz birbirinize yine öyle?
Bir dakika.
Karışma Firuze abla.
Seni doğduğuna pişman edeceğim Ceren.
Ben senin kardeşin olarak doğduğuma pişmanım zaten.
Bak şimdi. Eğer sen aramazsan ben arar gelme derim Tuğçe'ye.
Hayır, aramayacaksın.
Cem, Ceren ne oluyor ha?
Vallahi ben artık baş edemiyorum. Ne gerekiyorsa siz yapın Sadık Bey.
Üf ya, sizin bu kızınız var ya kızınız. Bana inat, sırf bana inat Tuğçe'yi de akşam yemeğine çağırmış.
Hayatım niye böyle bir şey yapıyorsun? Biliyorsun abin Ece'yi davet etti.
Anne, baba, Ece'yi tanısanız gerçekten çok şımarık bir kız.
<laughs> Tuğçe de amma gurursuzmuş. Nasıl böyle bile bile Ece'nin bize yemeğe geleceği gün bize gelmeyi kabul ediyor? Ben bunu anlamıyorum. İyice gözümden düştü ya.
Tuğçe'nin haberi yok, tamam mı? Kaç defa söyleyeceğim?
Aferin Ceren, aferin. Bana bakın. İkinizden biri, ikisinden birine yaptığınız davetten vazgeçeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Çok geç.
Çok geç. Hem ikisi de yolda.
E, şimdi na...
Bir çözüm bulmamız lazım.
Anne, bak ne olur zamanı geri almayalım. Ya bugün üç defa daha yaşayacak kadar sabrım kalmadı.
Tamam hayatım, zamanı geri almayacağım. Ama Tuğçe'nin buraya gelmemesini sağlayacak masum bir şey bulmak zorundayız.
Bir dakika ya. Niye Tuğçe gelmiyor? Ece gelmesin. Hem biz Tuğçe'yi değil, Ece'yi sevmiyoruz.
Hayatım, Tuğçe'yi hepimiz çok seviyoruz. Tamam, kabul ediyorum. Ama abin Ece'yi seviyor ve önce onu davet etmiş. Adaletli davranmak zorundayız. Bir şey bulmak lazım. Bir şey, bir şey... Buldum.
Nasıl çözeceksin?
Tuğçe'nin ailesiyle bir yere gitmesi gerekecek ve o sebeple buraya gelemeyecek. Bu yüzden ailesini sihirleyeceğim. Belki bana kızabilirler ama aslında bunu niye yaptığımı bilseler bana teşekkür ederler. Çünkü Tuğçe hiç üzülmeyecek bu durumda. Hazır mısın?
Dur dur, çok keyifli.
Yapacağız he?
Aç bakalım. Belki Tuğçe'dir.
Belki Ece'dir. Bir şey olmuştur, gelemiyordur.
Tamam tamam, siz bırakın ben açıyorum. Alo? Aa merhaba Tuğçe'cim. Ee, Ceren tabii burada canım. Öyle mi? Ay Allah, çok üzüldüm. Tamam veriyorum, veriyorum canım. Bir dakika. Gelemiyormuş.
Dinliyorum Tuğçe.
Zeytin kalk o koltuğa geç de şunu da sileyim hadi kızım.
Zaman geriye aksın.
Zeytin kalk o koltuğa geç de şunu da sileyim hadi kızım.
Tamam anne. Oh, ucuz atlattım.
Zeytin, biz seninle nasıl anlaşmıştık kızım?
Affedersin baba, bazen unutuyorum.
Unutmak yok. Sihirlerini sadece perilerin yanında yapacağını daima aklında tutacaksın, tamam mı?
Tamam baba.
Sen niye böyle küskün küskün oturuyorsun bakayım?
E, sıkılıyorum baba. Annem bütün gün ev temizliyor. Çilek okulda, Efecan okulda. Ben bütün gün bu koltukta oturup çizgi film mi izleyeceğim? Ben niye kreşe gitmiyorum mesela?
Bak Zeytincim, ne zaman bu sihirleri boş yere yapmayacağını öğreneceksin. O zaman ben sana söz veriyorum, seni okula yazdıracağım, tamam mı?
Üf babaya, kaç kere söz vermedim ben sana. Tamam, bir daha söz. Fanilerin arasında sihir yapmayacağım.
Biraz önce annene ne yaptığını ikimiz de biliyoruz, değil mi?
Tamam, bu son. Bir daha yapmayacağım.
Zeytin, ben seni buradan kaldırıp oraya oturttum diye kızdığımı mı sandın? Kızmadım yavrum, kızmadım. Sileyim de temiz temiz otur diye yaptım.
Sağ ol anneciğim, sen çok iyisin biliyor musun?
Canım benim. Oh, canım benim.
Ha geldi, ha gelecek, ha gelir.
Bu ne acele? Toprak gelsin de hemen gidelim diye mi?
Aman ha şimdi gitmişsin ha bir saat sonra. Ben kızımla bir yalnız konuşayım da sen ne zaman gidersen git Allah aşkına.
Ay nasıl bir özgüven bu, bir anlasam. <laughs> Yani bir fani olarak nereye gidersen git seni görebileceğimi ve duyabileceğimi hala algılayamadın mı ha?
E insanın karısı bir söz verdi mi tutar değil mi? Tutması lazım gelir. İtimat olmadı mı o evlilik biter. Zaten sen şansını çok bile zorladın bugüne kadar.
Ay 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 laflara bakın. Ay laflara bakın. Aba altından sopa gösteriyorsun yani. Sıkıysa kulak kabart diyorsun ha?
Vallahi bundan sonra böyle Dudu. Ben düşündüm, taşındım, kararımı verdim. Ya bana bütün bu yaptıklarına, çektirdiğin eziyete rağmen artık saygı göstereceksin ya da yolumuz buraya kadar. Ben unumu eledim, eleğimi astım. Çeker giderim, sokaklarda bir köpek gibi ölürüm ama asla sana geri dönmem.
Dede, anneanne, sesim geliyor mu?
A, toprağın sesi bu.
Aa, neredesin Toprakçığım?
Terasta. Belki müsait değilsiniz diye bir sorayım dedim.
Ay gel gel. Ne demek müsait olmamak torunum?
İşte geldim.
Biz sen bir an önce okuldan gel diye dört gözle yolunu bekliyoruz. Ne demek müsait olmamak, canımın içi.
Ee, siz karı kocasınız. Yine de bir sormak lazım.
<laughs> Karı koca mı? Oh güleyim bari.
İlk defa anneannene hak veriyorum. Ne karı kocası güzel torunum. Anneannen kocasını köpek yapmış bir kadın. Bu kadınla baş başa kalsan ne olur ki? Bu kadınla baş başa kalsan ne yıldızların altında şarkı söylersin, ne de bir fincan kahve içersin karşılıklı. Ne bu kadın bu adamın dizine uzanır, ne de bu adam o kadının başını okşar. Köpeğim ben, köpek.
Ay çenesine vurdu. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Ay kafası karıştı kafası. Hadi madem geldin biz de gidelim.
Nereye gidiyoruz ki?
Betüşleri zeytinle oynarsınız biraz.
Dedem?
Ee, yok, o Betüş'le buluşacakmış. Ee, baba kız baş başa konuşacakları varmış. Hadi biz gidelim.
Hadi gidin. Dönüşte görüşürüz aşkım.
Eh, gidelim bari.
Hı hı.
<laughs> Periler. Daha önceki teleskopun büyük diye hemen fark etmiştiniz. Bakalım bunu fark edebilecek misiniz?
Üf ya, bakmasan olmaz. Bir rahat rahat oyun arkadaşı bile yapamıyorum. Günaydın anne amca. O elindeki teleskop gökyüzü yukarıda.
Günaydın, günaydın. A- ayar yapıyorum, ayar. Lens ayarı. Biliyorum gökyüzünde olduğunu yıldızların. Allah'ım bu da iyice cin çıktı. Dostlar başına. Nerede bu? Aman be, salak mıyım ben sabah sabah yıldızları gökyüzünde arıyorum.
Ah!
Ödüm patlattın Zala.
Nereden bilelim senin burada olduğunu? Asıl bizim ödümüz patladı. Biri bizi gördü diye.
Az daha bir görecekti ama bana dua edin.
Ha, ha yapma yapma, doğal davranalım. Hadi gel zile basalım, yürü.
Hala sıkılıp bıkmadım Avni amca.
Bıkmaz kızım o, bıkmaz. Yedi yirmi dört bıkmaz. Ona bir gün sihir yapacağım, görecek gününü. Hadi kızım zile bas.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Aa, teleskop sana mı? Allah'ım teleskopuma ne oluyor? Te, teleskop. Te, aa, kendi kendine hareket ediyor. Dur, dur bakayım. Dur. Allah!
Merhaba Firuze, nasılsın?
İyiyiz vallahi. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Toprak bugün aşı oldu. Okuldan da erken çıktı. Ben de gidelim de zeytinle oynasın dedim.
Neyi düşünmüşsünüz? Zeytine sıkılıyordu yalnızlıktan. Bakayım başına. Oo.
Acıdı mı?
Yo.
Kaldınız. Buyurun oturmaz mısınız?
Hala ben de okula gitmek istiyorum ama babam yollamıyor.
Kreşler çok pahalı. Birimizin maaşı anca yeter bir aylığına. Şimdi değil, belki daha sonra göndeririz.
Ben senin babanın niye yazdırmadığını biliyorum. Sözünü tut, yazdıracak. Ben neciyim ha? Kimim ben? Ben halası değil miyim? Ali tamam desin, ben de kreşe gitmesine yardımcı olurum.
Olmaz öyle şey, ben kabul etmem.
Aa, neden? Ne var bunda gurur meselesi yapacak? Olur mu canım? Hepimiz bir aileyiz. Hepimiz birbirimize yardımcı olacağız tabii ki. Kimde varsa ortaya koyacak. Hah, zaten taş atacağım da kolum mu yorulacak? Bir sihirli Ali de ben de yüz yıllık okul parası çıkarırız.
Yok. Allah bize nasip etsin de biz gönderelim inşallah kızımızı kreşe, değil mi? Hem biliyor musunuz Rasathane'deki depremde de var ya, bizim Ali'ye demiş ki ben yakında seni terfi ettiririm demiş. Bir iki aya varmaz maaşı da artar, o zaman göndeririz inşallah. <laughs>
Yaşasın!
Ay çok güzel. İşte bu. Tam da bu boyda olmak istiyordum.
E o?
E babama ne diyeceğim?
Babanı sihirlersin. O da seni eskisi gibi görür. Halbuki sen bu boyda olursun.
Yok olmaz. O zaman öğretmenlerim, arkadaşlarımı hepsini sihirlemek zorunda kalırım. E boyumun uzamasının ne anlamı kalır o zaman?
E niye o zaman boyum uzasın diyorsun ki o zaman?
E sır, söyleyemem.
Söyle!
Söyleyemem.
Söyle!
Adı üzerinde sır.
Ya söyle!
Hayır, söylemeyeceğim.
Oh, havada bir Zeyno kokusu var. Aman da benim güzellerim. Aman da alın bakalım biraz suyunuzu. Hmm, çok güzelsiniz. Oh. Acaba Zeyno'yu arasam mı? Hı? Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, Allah! Arayacağım. Zeyno'm, Zeyno'm.
Allah Allah. Buyurun afiyet olsun. Ee, gençler nasıl, keyifler iyi mi? Ne bakıyorsunuz kıza öyle? Burası aile kafesi. Ayıp denen bir şey var canım. Geç şöyle sandalyeye bakayım. Geç. Aranızda muhabbet edeceksiniz. Tamam. Hadi bakayım. Bakmayın başka yere.
Betüş Kafe buyurun.
Bir siparişim olacaktı hanımefendi. Zeyno benim, Avni.
Ah, Avni.
Zeyno.
Ay ben şey... <laughs> Heyecanlandım öyle birden senin sesini duyunca.
Sorma, ben seni ararken daha çok heyecanlandım Zeyno.
Ee, yani ne haber görüşmeyeli, iyi misin?
Yani seni görmeyeli yanıp tutuşmaktan başka iyiyim diyeyim. Zeyno, kül olmadan seni görebilir miyim acaba?
Ee, şey e, aslında e, çok işim var biliyor musun Avni yani... E, ama sen çık gel, gel görüşürüz yani şey değil yani e, kafede zaten bomboş yani e, İncin top oynuyor.
Aa, kaç kaç?
Ne? Ha. <laughs> Sıfır sıfır berabere. Ay telefonda bile beni güldürmeyi başardın ya. <laughs> Sen gelsene beraber maç yap. Aman maç diyorum beraber sohbet ederiz.
Zeyno, hakem düdük çalar çalmaz oradayım.
Ay, ay. Betüş Kafe buyurun. Tabii tabii alıyorum siparişinizi.
Ya ben sana saklarım, sen mi söyle?
Söz mü?
Söz.
Ama kimseye söylemeyeceksin.
Terazi gibi çarpsın söylemeyeceğim.
Perihan teyzenin bir yeğeni var ya, Doğukan.
Var mı? Ben bilmiyorum.
Var, ben biliyorum. Çok önceden küçükken görmüştüm. O geliyormuş Perihan teyzenin yanına. Aynı yaştayız. Böyle uzun boylu, yakışıklı ve de peri.
Eee?
E, e o.
Ay çok heyecanlı. Sen aşık olmuşsun. Hem o da bir peri.
Dur bakalım. Daha onu görmedim. Bakalım o ne hissedecek?
Ay deli misin Toprak abla? Sana aşk olmasa bile sihir yaparız, aşk ederiz.
Hayır olmaz. Aşk olacaksa kendi olsun. Ay.
Ne oldu, korkuttun mu?
Bugün bu iki.
Oo.
Tam gizli bir şey konuşuyorduk da.
Sakın sorma teyze, özel.
Peki, özelse sormayayım. İçeri geliyor musunuz yoksa burada mı kalacaksınız?
Biz birazdan geliriz.
Tamam.
Yok şimdi gelelim.
Be Betüş Hanım, Ay, Zeytin, Toprak. Aa!
Merhaba Firuzeciğim.
Ah, merhaba, erkencisiniz.
Evet, erken döndüm. Kafeden erken çıktım. Uğramam gereken bir yer vardı da oradan da direkt eve geldim.
Ellerinizi yıkamayın, yürüyün.
Babama verdiğin sözü tutmamışsın.
Hangi sözü?
Benim onunla yalnız konuşmama izin vereceğine dair verdiğin sözü.
Tuttum. Şatoda mıyım? Bak buradayım.
Kesin bizi sihirli aynadan izledin anne. Bakışlarından belli bu. Suçlu, pişman ama yaptıklarından asla ders almayan.
Ee tamam. İzledim. Gelme üstüme. Ayrıca da çok üzüldüm. Çok duygulandım. Cem'le Ceren'i de düşünmüş. Ne güzel. Böyle yapıyorum. Onu anlamıyorum. Kendimi onun yerine koymuyorum sanma. Ama ama işte.
Tamam anne. Tamam. Bırak babam köpek olarak kalsın. Bir gün onu kaybettiğimizde onu hayvan mezarlığına gömmek zorunda kalırsak bir daha asla suratını görmek isteyeceğimi sanmıyorum.